Merhaba arkadaşlar, yeni konumuza geçelim. Algoritmaya. Algoritma temelli yaklaşımla problemleri çözelim önce. İlk iki soruya bakalım. Şimdi birinci soruda ne diyor? Aşağıdaki şekilde iskele babalarına doğrusal halatlar yardımıyla bağlanan A, B, C, D, E gemilerinin görünümleri verilmiştir. Evet. Bir geminin halatının bir iskele babasından çözülüp bir başka iskele babasına bağlanmasına bir eylem denilmektedir. Yani birini çözüp diğerine bağlamak bir eylemmiş. Bir iskele babasından bağı çözülen bir gemi boş bir iskele babasına bağlanmadan başka bir geminin bağı çözülemiyor. Evet. Her bir iskele babasına aynı anda sadece bir gemi halatı bağlanabilmektedir. Yani bir babaya iki tane gemi bağlayamıyormuşuz. A, B, C, D, E gemilerinin sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş numaralı iskele babalarına bağlanmaları isteniyor. Buna göre bu işlemin yapılabilmesi için en az kaç eylem gerekmektedir diye sormuş. Bakın soru uzun ama çok çok basit. Şimdi e, sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş ne olacak? A, B, C, D, E diye sıralanacakmış. Şimdi önce şu C'yi buradan sökeyim. Buradan sökeyim. Bunlar aynen kalsın. altıya bağ, altı, altı numaralı ba-, e, şeye babaya bağlayayım. C'ye. C oldu burası. C'yi birden söktüm, altıya bağladım. Tamam. Şimdi A ile başlayacak ya bir. Şimdi de ikiden A'ya sök, e, ikiden A'yı söküp bire bağlayayım. A burası boş oldu. B, E, D, C. Şimdi A'nın yanına B gelecek. E, üçten B'yi söküp ikiye bağlayayım. A, B, boş, E, D, C oldu. Şimdi C, buraya C gelecek ya. C'yi altıdan söküp üçe bağlayayım. A, B, C, E, E, D oldu. Burası boş. Şimdi buraya E yerine D gelecek ya. O zaman önce E'yi bir sökeyim. E'yi söktüm. E, altıya bağladım. Şimdi D'yi beşten söküp dörde bağlayayım. A, B, C, D, boş E. E, E de buraya gelecek. E'yi de altıdan söküp beşe bağlayayım. A, B, C, D, E oldu bakın. Gördünüz mü? Kaç hamle eylem yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eylemle en az bu işi halletmiş olduk arkadaşlar. Gayet güzel bir soruydu. Şimdi ikiye bakalım. Bunlar zevkli sorular. Aşağıda tüm lambaları sönük durumda olan dokuz lambalı bir düzenek verilmiştir. Evet. A, B, C ve D anahtarlarından her biri okun gösterdiği yöndeki üç lambayı, güzel, E anahtarı pembe renkli dört lambayı, F anahtarı ise sarı lamba dışındaki tüm lambaları kontrol etmektedir. Başlangıçta bu lambaların hepsi sönük olduğunu unutmayalım. Anahtarlardan herhangi biri bir kez çevrildiğinde kontrol ettiği, bakın kontrol, sadece kontrol ettiği lambaları e, yakıp söndürecek. Sönük olanlar yanıyor, yanık olanlar sönmektedir. Tamam. Buna göre tüm anahtarlar A, B, C, D, E, F sırasında birer kez çevrilirse en son durumda kaç tane lamba yanıyor olur demiş. Şimdi önce A, B, C, D'yi halledelim. Şu anda hepsi sönük. Ee, A ok yönündeki lambaları kontrol ediyor. B, C, D ok yönündeki lambaları kontrol ediyor. Önce onlara bakalım. Şimdi A, A'yı çevirdim. A'yı çevirdiğimde bunlar başlangıçta sönük diye. Yandı, yandı, yandı. Şimdi B'yi çevireceğim. Ok yönündeki lambalar e, sönükler yanacak, yanmış olanlar sönecek. Sönüktü, yandı. Bakın bu yanmıştı, söndü. Bu da ne oldu? Yandı, sönüktü. C yandı, yandı, bu da yandı. D e, sönüktü, yandı, sarı sönecek, diğeri yanacak. A, B, C, D'yi hallettim. Şimdi E anahtarı pembe renkli dört lambayı idare ediyordu. E anahtarını, pembelerin hepsi şu anda yanık ya. E'yi açtığımda ne olur? Pembelerin hepsi söner. Sön, sön, sön. Bu da sönecek. Bu da sönecek. Tamam. Ve son son e, F anahtarına geldim. F anahtarı kimi idare ediyordu? Sarı lamba dışındaki tüm lambaları. Sarı lamba, sarı lambayı ellemeyeceğiz. Onunla işimiz yok. Diğer lambalardan yananlar sönecek, sönenler yanacak. Şimdi sönük olanları yakalım önce. Yaktım, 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 yaktım. Sarıya müdahale edemiyoruz. Sarıyı kontrol etmiyordu. Yanık olanlar da sönecek. Bu da sönecek, bu da sönecek, bu da sönecek ve son olarak bu da sönecek. Geri son, son durumda kaç tane lamba yanıyor olur? bir, iki, üç, dört tane lamba yanıyor olur deriz arkadaşlar. Evet, algoritma temelli yaklaşımla problemleri çözmüş olduk. Sayfa dördü bitirdik. Bir sonraki sayfada görüşmek dileğiyle.